Ali Barış İşler'in sunduğu Hostes Akademi Podcast'ine hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hostes Akademi Podcast bölüm üçe hoş geldiniz. Bugün Barış Hoca ile beraberiz.
Merhaba.
Ve hayallerimize giden yolda, merhaba hocam, her şeyden ve başvurmadan önce bile aşağı yukarı hangi şartları tamamlamamız gerektiğiyle ilgili konuşacağız. Bunun için bize çok soru geliyor tabii. O yüzden de o sorular üstünden gitmeyi düşünüyoruz şu anda. Umarız öğrencilerimiz için söylüyorum. Kafanızdaki soru işaretlerinin çoğunu giderebiliriz.
Tabii ki de.
Başlayalım mı hocam?
Tabii ki de hazırım.
Hazırsanız. Tamamdır. Şimdi bize Hostes Akademi olarak çok soru geliyor. En baştaki ve en önemli e, sorulardan bir tanesi şu. En yakın alımların ne zaman olacağı konusunda. Bu konuda bir öngörümüz var mı?
Şimdi öncelikle bizi dinleyen öğrencilerimize ya da ilk defa bizimle tanışan arkadaşlara, havacılık e, sektörüne girmek isteyen ya da halihazırda çalışan herkese merhaba diliyoruz. Kötü bir zamandan geçiyoruz. Zor bir zamandan havacılık sektörü açısından. E, bu soruda en fazla sorulan sorulardan bir tanesi. Hatta en fazla sorulanı, çünkü bunun hem e, maddi olarak hem de mesleki olarak şeyleri var ya, beklentileri var. Sonuçta bu bölümü sivil havacılık okuyanlar, kabin hizmetleri okuyanlar mezun olacaklar ve bu mezuniyet sonrasında her sene oluyorlar ve belli bir işe girmeleri gerekiyor. Bence en çok kaygılandıkları bu ya da belli bir dışarıdan eğitim aldıkları zaman eğitimin karşılığını görmek istiyorlar. Tabii haliyle bu soru e, çok gündemde. Ben şöyle öngörülerimizi söylemek istiyorum ama bundan da önce tarihimizi, tarihi de verelim ki yarın öbür gün dinlendiğinde ya da bir iki sene sonra dinlendiğinde hala kafa karışıklığı olmasın. Şu an podcast'imiz bizim on bir Nisan iki bin yirmi birde çekildi.
Tamam, tabii ki.
Bunu söyleyelim. Ve bir seneye aşkın süredir bir e, Covid on dokuz salgınıyla, daha doğrusu pandemisiyle uğraşıyoruz. Havacılık sektöründe bu nedenden dolayı alımlar azaldı. Hatta yok denecek şekilde olduğu için iki senedir bir kabin memuru hiçbir hava yolunda yok. Hatta birçok hava yolu operasyonlarını bile durdurdu. Şimdi en yakın alımlar dediğimizde şöyle bir durumdan bahsetmemiz lazım. Öncelikle bütün e, havacılık sektörü ve daha doğrusu yolcuların aşılanması gerek, gerekmekte. Yani tam bir güvenliği sağlandığında ülkeler eskisi gibi birbirlerine e, uçuş izinlerini verdiği zaman alımlar o zaman açılacaktır. Onu da söyleyelim ama ne zaman olabilir öngörümüz? E, seneye açılır diye düşünüyoruz. Çünkü aşılamalar başladı. Aynı zamanda aşı karnesi de istem, istenecek büyük ihtimalle. Böyle bir düzene girecekler. Seneye dediğimizde de ne zaman olur seneye? Aşılama durumuna göre, bak tekrar ediyorum, aşılama durumuna göre <clears throat> iki bin yirmi ikinin Mayıs'ında bir alım açılmış olur. Yani çünkü zaten ihtiyaç olacak. Her sene personel gerekli.
Bu büyük kurumların devam etmesi devam etmesi için en yakın öngörü iki bin yirmi iki Mayıs diyoruz.
Önümüzdeki sene bahar gibi düşünüyorsunuz yani.
Daha da erken olabilir. Yani şöyle de olabilir. Aşılama olmuştur ya da ne bileyim bunun ilacı çıkmıştır. İlacı çıktığı zaman ya da pandemi azalmıştır, mutasyona uğramıştır. Daha doğrusu hastalık ortadan kalkmaya başlamıştır. Ee, bu böyle bir şey olursa da hiç sıkıntı değil. Çünkü bir sonraki aylarımız zaten Ramazan'dan sonra şey başlıyor. Turizm sektörü başlıyor ve turizm sektöründe tabii ki de kabin memuru ihtiyacı çok daha fazla olacaktır. Belki Aralık ayında falan aralığa kalmadan yine bir alım açılabilir.
Yani aslında kısaca hastalığın seyrine ve aşılamanın seyrine göre, e, bunun öne çekilip çekilmeyeceği tarih olarak belli olur diye bir öngörüde bulunabiliriz kısaca.
Tabii ki de. Umut ediyoruz. Umut ediyoruz. Yani beraber takip ediyoruz.
Hı hı.
Hani ne kadar inanın hava, hava yolları bile siz ne biliyorsanız ya biz ne biliyorsak onlar da o kadarını biliyor.
Evet, haklıyız.
Planlarını ona göre yapıyorlar. Yani bir şey hatta şu an çok da böyle plan yaptıklarını da düşünmüyorum. İnanın en son mesela neydi?
Aslında.
Onur Air mesela tamamen uçuşlarını durdurdu. Yani onlar da isterler mi böyle olmasını istemezler tabii.
Tamam, o zaman şöyle söyleyelim bir yandan da. Ee, eğer olur da olası bir alım açılırsa biz zaten öğrencilerimizi, e, sosyal medya yoluyla haberdar edeceğiz. Bir yandan da bunu da belirtmiş.
Evet edeceğiz. Bizi muhakkak takip edin. İnternet sitelerimiz olsun. Instagram, YouTube olsun. Muhakkak yani bizden e, bir bilgi gelecektir size.
Peki o zaman diğer sorumuza geçebilir miyiz?
Tabii ki de.
Şimdi aslında bunu, e, birkaç soru sonra sormayı düşünüyordum ama madem, e, ilk sorumuzda bahsettik, o yüzden birazcık öne almayı tercih ediyorum.
Evet.
Mezuniyetle ilgili şeyler söylediniz hocam.
Hı hı.
E, kabin hizmetleri okuyanların bir beklentisi olduğunu, e, onların, e, mezun olduktan sonra, e, alımlar açıldıktan sonra işte bir beklentisi olduğunu ve işe girmekle ilgili e, durumların olduğunu.
Evet.
Ancak mezuniyetle ilgili çok soru ge-, var bize gelen ve ilk olarak şirketlerin aslında aradığı mezuniyet derecesini merak ediyoruz biz. Ve ikinci olarak okuduğumuz bölüm veya okul, e, bize avantaj sağlar mı diye soruluyor çok.
Çok güzel. Evet, güzel bir soru.
Aslında en önemli okulunu okumalı mıyız? Yani, e, illaki herkesin kabin gerekiyor.
Bu bölümü okumalı mıyız diyoruz. Yani bölümden kastımız da özellikle e, lisedeki arkadaşlarımız da, üniversite hazırlanan arkadaşlarımız da bunu soruyorlar bize. Yani yanlış bir yönlendirme yapmak istemiyoruz ama şöyle de en azından iyi dinlerlerse bu anlatacağımı bir fikir sahibi olabilirler. Anlatacağımızı daha doğrusu. Şimdi öncelikle mezuniyet şartları e, bir üç senedir liseden kalk, lise artık neredeyse isteyen hava yolu şirketi yok. Onu da söyleyeyim, Türkiye için konuşuyorum ben bunu. Ön lisanstan başlıyor. Ve inanın dört büyük hava yolunun hepsi ön lisans istiyor son üç seneden beri. Arada bir lise çıkabiliyor. Yani hani sözümüzü yemiş olmayalım, belki bundan sonraki liseden başlar ama dediğim gibi ön lisans olması gerekiyor ve okuduğunuz bölümün hiçbir şeyi yok. Yani şu şu bölümden istiyoruz demiyorlar. Onun da mesela çok büyük bir artı. Yani sen işte meteoroloji okuyorsun ama kabin memuru olabilirsin.
Ne bileyim çocuk gelişimi okuyorsun, kabin memuru olabilirsin. Bunun önünde hiçbir engel yok. Yani daha esnedi. E, o nedenden dolayı mesela kabin memurluğu, daha doğrusu kabin memurluğuyla ilgili, kabin hizmetleriyle ilgili bölümlerde okumayan herkes kabin memuru olabilir. Ama e, bizim tavsiyemiz ön lisans en azından bitirmesi gerekecektir. Çünkü ön lisans her alımlara girebilir ama liseyi beklemek zorunda kaldığınızda bu sefer yaşınız geçebilir. Öyle şeylerle de yaş, e, sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Yani bu sorunun net cevabı ön lisans ama hangi bölümden olduğunuz önemli değil. Diğer bir şeye bakalım. Ne diyor? Avantaj sağlar mı? Mesela kabin memurluğu ile ilgili bölümler var. Sivil havacılık var. İşte kabin hizmetleri var, bölümleri var. Ee, birçok açıldı bu, özellikle altı senedir var. Daha öncesinde çok fazla yoktu. Tabii belli bir oranda buradan öğrenci her sene mezun olmakta. Fakat kötü bir tarafı ise mezun olanla iş alan, alınanlar arasında çok büyük bir fark var. Makas açık olduğundan dolayı birazcık böyle rekabetçi olmak gerekiyor. Ee, rekabetten ötede anlatmak istediğim şey şu: bu bölümün size bir artısı var mıdır? Teorik olarak vardır. Yani sonuçta kendim için konuşuyorum. Ben bir öğretmenim. Ben bana sorulan sorularla size e, bir kabin memurluğu bölümünü okuyan sorulara vereceğimiz cevaplar daha farklı olacaktır. Daha teknik olacaktır. Ve bu teknik olan şeyleri göstermeniz gerekecektir. Yani okuduğunuzu, boş okumadığınızı göstermeniz gerekiyor. Çünkü kabin memurluğu alımları her iş gibi kendinizi pazarlamadan, yani bilginizi, daha doğrusu kendinizi dediğimde bakmayın, bilginizi ve bu işi ne kadar ikna kabiliyetinizi pazarlamanız gerekiyor. Buna vereceğiniz cevap tabii tabii.
Hocam e, burada bölebilir miyim? Bir şey soracağım çünkü. E, mesela kabin hizmetleri okuduğumuz zaman orada dediğiniz ya, e, bilgilerinizi pazarlamakla alakalı çok daha avantaj diye.
Evet.
E, ama bu aslında ilk aşamadaki mülakat, mülakat aşamaları için geçerli olan bir şey değil, değil mi? Yani bu avantaj bize sadece e, elemelerden geçtikten sonra bize avantaj sağlayan bir şey.
Hayır. Şöyle, hatta onunla ilgili büyük ihtimalle soru soracaksınız ama ben size anlatayım. İngilizceyi herkes ortak girecek. Orada bir sıkıntı yok. Yani o aşamayı geçtikten sonrasında ise kurul mülakatı olacak. O kural, kurul mülakatında asıl sizin kurul karşısındaki ikna kabiliyetinizi ortaya koyma ya da bilgi olarak da kabiliyeti koymanız gerekecek. Fakat ben başka bir şey söylemek istiyorum buna ek olarak. Biraz şey yaptım.
Tabii.
Konudan atlıyor gibi olur ama iyi dinlerseniz bir, bir sürü soruya cevap vermiş olacağım aynı zamanda. Kabin memurları, mesela bazı kabin memurluğu bölümleri e, hava şirketleriyle anlaşmaları oluyor. Yani şu an şu hava şirketi şu üniversiteyle anlaşması vardır diyemem. Bakarsınız anlaşması bitmiştir ya da tam tersi bir şeydir. Farklı bir hava yoluyla anlaşması vardır. Ondan ben e, kesin konuşmuyorum ama var, oluyor. Şu üniversite, şu üniversite, şu üniversite diyor ki benim şu kadar mezunum var. İşte falanca hava şirketine diyor ki bunlar mezun olduktan sonra bunlar için gizli bir alım açar mısınız diyor. Gizli bir alım nedir onu da söyleyelim. Gizli alım, o hava şirketi internet sitesine ya da kendi sitesi olsun ya da kariyer nokta net gibi e, iş arama sitelerine vermeden üniversiteden şeyler istiyor. Mezunlarınızın bize bilgilerinizi verin diyor. Mezunların bilgilerini alıyor ya da mezun olacakların bilgilerini alıyor ve onlara bir genelde bir gün ya da iki gün süren bir e, ekstra mülakat e, sürecine giriyor. Aynı şekilde İngilizceye giriyorlar. İşte mülak, İngilizce mülakatlar oluyor, kurulu mülakatlar oluyor bu şekilde. Orada demek yani size bir öncelik sağlamış oluyorlar ama öncelik de şöyle, yani şey değil.
Hı hı.
Hani benle mesela girdiğiniz zamanki öncelikten daha daha farklı olaraktan sadece sizin bölümünüzdekiler ya da sizin bölümünüzdeki kişiler girdiğinden dolayı daha az kişi girmiş oluyor. yüz elli kişi diyelim. E bu yüz elli kişinin arasından seçilmek çok daha basit. Daha kolay daha doğrusu. Çünkü normalde kabin memuru alımları altmış bin kişi oluyor ve büyük ihtimalle de ben yüz bin ya da yüz yirmi bin kişinin kabin memurluğuna başvuracağını düşünüyorum. Yani bu önümüzdeki alımda yüzde doksan dokuz, yüzde doksan dokuz diyorum, o kadar demeyelim, yüzde yüz yirmi bin e, alım olacağı ya daha doğrusu kişinin başvuracağını düşünüyorum.
Önümüzdeki alımları açıyoruz.
E, bu yandan mesela yüz elli kişiyle, hadi diyelim iki yüz kişi olsun, iki yüz kişiyle bir mülakata girmek, sadece size özel açılan mülakata girmek daha tabii ki de e, matematiksel olarak şey oluyor, faydalı oluyor. Avantajı bu şekilde oluyor. Aynı zamanda da bu bölümü okuduktan sonra teorik bilgi olarak, aynı zamanda İngilizce eğitimi olarak da daha da iyi oluyorsunuz. Çünkü havacılık üzerine okuyorsunuz.
Yine de bunun yanı sıra şunu belirtmek istiyorum ben. Eğer doğruysa beni onaylayın lütfen. Ee, bu bölümü okumasak bile, çok çok alakasız ve uçlarda bir bölüm okursak bile, e, ne olursa olsun herkesle eşitiz diyebilir miyiz?
Tabii. Evet, yani şöyle olaylar da var, yani kasiyer de olabilirsiniz. Yani biz, ben şimdi söylemek istemiyorum, belki dinle, dinleyen öğrencilerim vardı, bayağı da zaman oldu çünkü eğitim vermekte.
Hı.
Çok çeşitli öğrencilerimiz oldu, çok çeşitli çevreden gelen. Yani hiç böyle bu işle düşünmeyip de böyle ben bir gireyim hocam deyip de kabin memuru olanlar öğrencilerimiz var. Yani herkes kabin memuru olabilir. Bölümün çok da böyle anlattığımın dışında bir ekstrem bir şey yok. Özellikle şeyler için konuşuyorum. Diliniz iyiyse, işte atıyorum e, beden olarak da onlara da geleceğiz. Beden, boy, kilo olsun, işte atıyorum sağlıklarınız sıkıntı değilse, yaşınızda tutuyorsa herkes ama herkes kabin memuru olabilir.
Tamam, çok teşekkür ederiz. Çünkü çok açıklayıcı oldu aslında.
Teşekkürler.
Ee, biraz bu sorunun içinde İngilizce ile ilgili belirttik söylememiz gerekenleri ve İngilizcemizin nasıl olması gerektiğini aslında.
Evet.
Ama biraz daha açacak olursak, çok çok iyi bir İngilizce bilmemiz gerekiyor mu mesela? Bunu çok soruyor öğrenciler.
Evet.
Hmm, bu konuda böyle bir zorunluluğumuz var mı diye soruyorlar.
Güzel.
Veya diğer dillerin bize avantaj sağlayıp sağlamayacağını merak ediyorlar.
Hı hı.
Daha doğrusu onlara.
Güzel bir soru. Ve dinliyorum.
Ee, ama konusu çok merak ediliyor. Buyurun.
İngilizce konusu merak ediyor. Zaten şöyle, havacılık dili İngilizce olduğundan dolayı ve her zaman havacılık dili ol- İngilizce olmak zorunda. Ondan dolayı İngilizce bilmek zorundayız. Çok iyi bilmeli miyiz? Evet, çok iyi bilmeliyiz ama Nasıl, ne kadar çok iyi bilmeliyiz? Şimdi ben size onu anlatacağım. Beni iyi dinleyin. Şimdi İngilizce bir kere cebimizde olması gereken bir şey. Onu da söyleyelim. Çünkü ilk baştan gireceğiniz sınavlar var. Eskiden DynEd sınavı vardı ya da farklı sınavlar vardı ama bu sınavlar artık placement test dediğimiz daha çok böyle e, soruların kolaydan zora gittiği bir sisteme döndü. Her havayolu bu şekilde alıyor. Yani Türk Hava Yolları farklı sorabilir. sunexpress online yapıyor. Ya da ne bileyim e, Pegasus mesela kağıtta yapıyor. Daha doğrusu Hasan Kalyoncu'ya gidiyorsunuz. Hasan Kalyoncu'ya başvurduktan sonra kağıtta İngilizce sınavı olur. İşte olsun olmasın belli bir placement test dediğimiz zordan kolaydan zora doğru gidiyor ve bu genelde kur bakımından baktığınızda A bir, A iki, B bir, B iki, C bir, C ikiye kadar giden sorular olabiliyor. Ortalama olarak söylersek bir B bir, yani B bir kısmını iyi bitirmiş bir öğrenci ya da o kadar gramer bilgisi olan bir öğrenci bu sınavlardan geçebiliyor. Ama tabii burada bizim de yardımımızı alması gerekiyor. Değil mi? Şimdi yani reklamımızı yapmadan da olmaz. Biz Hostes Akademi sonuçta. Şöyle yardımcı oluyoruz. Biz zaten e, bu sektörün içindeyiz. İngilizce konusunda mülakat olarak aynı zamanda e, gramer, gramer bazlı eğitimimizde internet sitesinden ve kendi kabin memuru kitabımızdan öğrencileri odaklandırıyoruz. Yani diyoruz ki İngilizce bir okyanus ama sizde sorulacak soru şuradaki ada şeklinde diyoruz. Öğrenci belli bir yere, belli bir şekilde, belli soru kalıplarına, belli kelimeleri çalışmasına yönlendirerek bu sınavlara daha kolay geçmesini sağlıyoruz. Yani bunda da başarılıyız. Onu da söyleyeyim iddia. Yani biz, yani burada şey şaka değil. Gerçekten öyle. Şimdi e, geçelim şimdi İngilizce kısmına. İkinci kısım olarak siz bunları geçtiğinizde hem bizim yardımımızla en çok tabii e, mülakata geleceksiniz.
Tabii.
Mülakatta sizden istenilen İngilizce soruyu anlayıp anlamadığınız. Mesela tamamen havacılıkla ilgili soruları da sorabilir ya da hiçbir şey sormayabilir. Çok basittir, böyle bir internet şeyi gibi düşünebilirsiniz bunu. Hatta böyle e, vardı mesela kravatın rengini sordu bana. İşte atıyorum işte Disneyland'a gittim mi diye sordu. Bunlar gerçekten sorulan şeyler. Buradaki amaç şu. Yani ezberleyip de mi geldin yoksa gerçekten İngilizceyi biliyor musun? Ve senden istenilen şey, onu da söyleyeyim. Her bir havayolu için konuşuyorum ben bunu. Karşındakini anlıyor musun, anlamıyor musun? Bizi e, iyi temsil edecek misin? Yani yolcu sana bir şey sorduğu zaman böyle konuşabilecek misin? üç beş zaten senden profesyonel bir şey istemeyecekler. Hani yolcu senden zaten işte atıyorum Taylandlı bir yolcu, Taylandlı diyelim İsrailli bir yolcu ya da Alman bir yolcunun ana dili İngilizce değil. Onu da söyleyeyim ama anlaşmak ister. Yani şu var mı diye sorar. Atıyorum işte problemi varsa probleminden bahsetme. Onu ister. Yani uçak içi İngilizcesi dediğimiz bir kısım var. Orada siz şey yapma, iyi bir şekilde cevap vermeniz gerekiyor.
Dolayısıyla iyi bir İngilizce bileceksiniz ki İletişim yeteneklerinizin de güçlü olması gerekiyor ki aslında ana dili İngilizce olmayan bir e, yolcuyla bile, bir misafirle bile e, bir şekilde anlaşabilmenizi bekleyecekler yani sizden.
Evet. Evet, evet yani amaç o. Ha, tabii ama şimdi birinci sınavı geçen bir insan da yani eğer hakkıyla geçtiği zaman da o kadar İngilizcesi oluyor. Çok da sıkıntı olmuyor. En büyük eleyici olan bu dediğim B bir, B iki seviyesi, özellikle C bir daha iyidir seviyesinde İngilizce e, sahip olmaları zaten diğer kısmı atlatacaktır. Orada bir problem yaşamayacaklardır. Şimdi diğer bir soru neydi?
Aslında kendi konforları için konuşuyoruz öğrencilerin.
İkinci.
Yani ne kadar iyi İngilizceleri olursa o kadar kolay e, bir şekilde bizim de desteğimizle tabii sizin söylediğiniz gibi e, aşamalardan, sınavlardan, mülakatlardan o kadar kolay geçip daha sonrasında da mesleklerini o kadar iyi bir şekilde yapacaklardır.
Evet, çok güzel özetlediniz. Şimdi ikinci soruya gelelim. Başka bir dil bilmek, yani İngilizcenin yanı sıra başka bir dil bilmek avantaj mıdır? Evet, çok büyük bir avantajdır arkadaşlar ve aranır. Başka bir dil daha bilin diye aranır. Özellikle Türk Hava Yolları bayrak taşıyıcı olduğu için dünyanın en çok noktasında uçan hava yoludur. Japonca biliyorsanız, işte atıyorum Korece biliyorsanız, bunun haricinde Arapça biliyorsanız bu e, gibi, bu gibi yerlere sürekli sizi vereceklerdir ve maddi olarak getirisi de yüksek oluyor. Hani neye göre ne kadar onu söyleyemem size ama e, bayrak denilen sınavlar var. Ya da bayrak almak diye bir şey var. Bayrak dediğimiz şey, mesela ben Korece biliyorum. Korece sınavına giriyorum. Korece sınavından geçiyorum ve benim hem İngilizce hem Korece olduğundan dolayı tazminat gibi düşünebilirsiniz bunu. Ekstra ben para kazanıyorum. Aynı zamanda hep beni Kore'ye götürüyorlar, gönderiyorlar. Ve tercih sebebi olursunuz. Bu da çok önemli, yabancı dil bilmek. Ya bu şey gibi düşünmeyin ama. İngilizce kadar iyi bilmenize gerek yok. Onun belli bir şeyi var. Ee, mesela yüzde yetmiş beş İngilizce biliyorsanız yüzde elli ya da yüzde kırk e, ikinci dil bilirseniz daha iyi olur. Daha tercih edilirsiniz.
Peki, diğer soruya geçelim mi?
Evet.
Şimdi hocam biraz e, dış görünüşle alakalı konuşacağız.
Hı hı.
Çünkü öğrencilerimiz bunları da biraz merak ediyorlar ve hemen hemen hepimizin küçüklükten veya gençlikten kalma bir ya da iki tane yarası, izi, işte ameliyatı, bizde bıraktığı kısaca bir iz var. E, bunlar elemelerde sorun oluyor mu diye soruyorlar ve bununla ilgili bir kural var mı bize söyleyebileceğiniz?
Evet, güzel bir soru. Bu da çok sorulan sorular arasında. Şimdi e, aslında şey olarak, hastalık olarak o soruya da büyük ihtimalle geleceğiz. Burada kurallar var ama yara izi dediğimiz iş biraz biraz değişiyor. Yani yara izi bizim kültürümüzde genelde faça anlamına geliyor. Koluna faça atıyor musun? Yani şimdi koluna faça atan bir kişiyle yani muhatap bile olmak istemez. Yani niye açsın diye. Ben onu söylüyorum gerçekten, bizim kültürümüzde olan bir şey. Kızlar olsun, erkekler olsun.
Paça meselesi e, adayın diyeyim. Yani çünkü oraya kadar gitmiş bir öğrenci aday oluyor artık.
Evet.
Adayın biraz psikolojisiyle ilgili de ipucu veriyor mu acaba?
Evet. Ondan dolayı zaten. Mesela dövmeler aynı şekilde.
Evet.
Dövmeler istenmiyor. Dövmeler şey gibi düşünmeyin arkadaşlar. Müslüman bir ülke olduğumuz için düşünmeyin. Bu E, genel havacılık kuralıdır. Yani dövme olmaması gerekiyor. Yani dövmenizde şöyle şeyler de olabilir. Böyle dini semboller olabilir. Ya da ne bileyim dini olmasa da bir tane tarikat olsun. Tarikat da demeyelim de bir belli bir ideolojiyle ilgili olduğundan dolayı karşıdaki yolcuyu rahatsız edebilir. Bunu da hiçbir havayolu istemez ama görünmeyen yerlerinizde dövme olabilir. İzler konusuna gelirsek doğum lekesi sorun değil. Onu da söyleyelim. Ufak böyle çizilmeler, onunla da problem olmuyor. Yani mesela kolu yanıyor, ufak bir yanık oluyor. Ya da ne bileyim işlem geçirmiş olabiliyor, ameliyat izi olabiliyor. Bunlar problem değil ama dediğim gibi sizin psikolojinizi sıkıntılı olarak gösterecek olan, kendine yapılmış daha doğrusu faça, çizik gibi şeyler. Aynı şekilde dövmeler, görünen yerlerde dövmeler kabul edilmiyor ama kabul edilen, eden hava yolları da var. Onu da söylüyorum. Façayı demiyorum ama özellikle dövmeyi kabul eden hava yolları Türkiye'de var. Bizim konuştuğumuz e, kurumsal olarak bayrak taşıyıcısı Türk Hava Yolları'ndan bahsediyoruz ve sunexpress de aynı şekilde.
Peki hocam bir soru daha bununla ilgili.
Tamam.
E, görünen ve görünmeyen yerleri bir ayıralım birincisi.
Söyleyelim hemen.
İkincisi de tabii ki yine iz olarak baktığımız zaman doğum lekesi de bir izdir ve onun büyüklüğü de önemli tabii ki. E, ona, ona göre de bir ayrım yapabilir miyiz?
Doğum lekesi problem değil arkadaşlar. Yani doğum lekesi problem değil. Ama ne olabilir? Şöyle olabilir. Şimdi bunu da ben söyleyeme, söyleyebilirim. Yani karşıdaki insan sonunda mülakata gidiyorsunuz. Yanındaki iki kişi seçenek olursa yani güzel şeye, fiziki özelliğine de bakabilirler. Ben baktıklarını görmedim. Özellikle kurumsal firmalar çok bakmaz. Ama bakan mesela low cost dediğimiz birkaç firma var, adlarını vermeyeyim. Onlar şeye bakıyorlar, dikkat ediyorlar. Güzelliğe, yakışıklılığa dikkat ediyorlar. Belki orada problem olabilir ama dediğim daha çok böyle konuştuğumuz kurumsal olan firma çok da problem yapmıyor. Yani doğum lekesi çok da sıkıntı olacağını düşünmüyorum ama içten içe böyle bir eleme olursa da sonra demeyin hani lazım olmuyor, beni elediler falan diye, öyle bir şey yok. Kuralda yok çünkü. Kuralda belli. Faça, yani kendine yapılmış şeyler, çizikler ve dövme görünen yerlerde. Görünen yerler dediğimizde gömlek giydiğinizde erkek olsun kadın olsun gömlek giydiğinizde gömleğinizin kolunuzun görünmeyeceği yerler olacak. Yani uzun gömlek gibi düşünebilirsiniz bunu. Ne gömleği diyebiliriz. Kısa kollu erkek gömlekleri var ya, kadınlar da giyiyor. Orada mesela boyunlarınızda, yani görünme bacağınızda, yani bacağınızın görünen kısımlarında etek giydiğinizde olmaması gerekiyor. Onun dışında her yerinizde dövme olabilir. Sonradan dövme yaptıran kabin memurları da var. Ya ama onlar dikkat ediyorlar. Mesela ben kendim için konuşuyorum. Benim de dövmem var. Ama ben de profesyonel yaşamdan dolayı görünmeyen yerlerime yaptırıyorum. Daha doğrusu mesela gömlek giydiğim zaman görünmeyen kısımlar oluyor. Onun gibi düşünebilirsiniz.
Peki, çok güzel. Gayet açıklayıcı oldu.
Ee, dış görünüşten devam edelim öyleyse.
Tamam.
Dediğim gibi hem kadınlar için hem de erkekler için aslında göze hitap eden bir meslek. Ne olursa olsun, kurumsal da olsa, özel şirkette olsa, e, bunun yadsınamaz olduğu bir gerçek.
Evet. Doğru.
Fakat bir yandan da e, tabii ki adayın diyeceğim tekrar, adayların, öğrencilerin diksiyonları, duruşları, birikimleri, kendilerini ve bu birikimleri nasıl karşı tarafa aktardıkları, işte presentable oldukları ve bunun gibi birçok özellik çok önemli aslında.
Hı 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 hı. Evet.
Ama tam olarak soruya gelirsek boy ve kilo ile alakalı çok soru geliyor bize. Öğrencilerimiz bunlar hakkında bilgi sahibi olmak istiyorlar. Yani dış görünüşümüz nasıl olmalı? Çok mu zayıf olmalıyız? Çok mu uzun boylu olmalıyız? İşte nasıl bir orana sahip olmalıyız?
Evet.
Aslında bunun bilgisini verirsek tam olarak çok ayrıntılı olmasa da, e, birazcık bilgi sahibi olmuş olurlar bence.
Evet. Çok güzel. Evet, en çok sorulan bence ikinci soru bu. Yani birincisi ne zaman alım, ikincisi boy kilo oranı soruyorlar.
Evet.
Boy kilo oranı çok basit bir açıklaması var. Öyle internet sitelerine bakmanıza gerek yok. Şimdi senin mesela boyun e, kadınlar için konuşalım bir altmış beş değil mi? İdeal kilon ise altmış beş. Bu kadar.
Evet.
Bir de erke- erkekler için bir seksen beş. İdeal kilon ise seksen beştir. Yani biri sildiğin zaman onu kalıyor. Bunun eksisi artısı şöyle oluyor. Artısı iki koyarsın üzerine. Yani bir seksen beş sen bir seksen yedi, bir seksen sekiz hani o ara senin maksimumun ama geriye yapıyorsan orada çok da bir problem değil. Eksi yirmiye kadar, eksi on beşte eksi yirmiye kadar düşebilir. Orada bir problem olmuyor. Hatta mesela ben örneklerini size söyleyeyim. Onu da söyleyeyim ama bu yine demin hani böyle oluyor mu diye bu bağlayıcı değil bunlar. Sadece bizim öğrencilerimizin deneyimlerinden e, yaşadığımız var. Mesela kilosu boyu kilosunda şey oluyor, problem oluyor. Bir tane öğrencim vardı öyle bir kilo fazlası varmış. Şey dediler yani bir sonraki alıma gelirsin dedi. Kilo verdi geldi. Sonra kabin memuru oldu, uçtu şu an. altı yedi senedir uçuyor. Bunun tam tersi çok ince bir e, daha doğrusu kilo olarak çok zayıf bir öğrencimiz vardı. Git dedi su, su iç, yemek ye, öyle gel yine tartalım deyince böyle de kabin memuru olan öğrencilerimiz çok. Onu da söyleyelim. Yani ama kilo şöyle erkek yani o ideal kilonuzun üç olmasın.
Ben de bununla ilgili.
üç artısı olmasın. iki olsun. Mesela bir yetmiş sen e, yetmiş üç olma. yetmiş iki falan ol. Orada bitir yani yetmiş iki. Ama mesela çok da ince olma. Zaten ince oldum anoreks, anoreksiya gibi bir şey oluyorsun. Onlar da pek de istemiyorlar. E, siz bir şey diyordunuz.
Evet, bir tane örneğim var aslında benim de öğrencilerimizden bir tanesi. Bir santim kısaydı ama bu çok uç bir örnek tabii ki. Ona da pilates yapmasını önerdiler ve e, diğer alıma pilates yapıp gitti.
Evet.
Pilates tabii boy uzatan bir şey. En azından kaslarınızı uzatıyor. E, bu sadece bir santim için, bir iki santim için geçerli. Lütfen bunu böyle beş on santim gibi almayın.
Evet. Çok önemli.
E, Ve alındı. O da uçuyor mesela şu an. Öyle bir örnek var.
Ha, evet. Ha, boy konusunda değil. Ben kiloyu çok uğraştım ama doğru. Stretching dediğimiz böyle sporlar var. Hatta ben size söyleyeyim, iki bin on üç senesinde, iki bin on iki senesinde öğrenciler kaç sene olacak? on sene olacak. dokuz seneye geçti. Ee, on sene olacak. İlk başladığımızda böyle pilates çok yoğun değildi. Tekvando'ya gitmişti. <laughs> Tekvando vardı falan. Öyle yani uzamıştı.
Barış Hocam, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkürler. Gerçekten çok verimli ve güzel bir sohbet oldu hepimiz için. Dinleyici öğrencilerimiz de eminim keyif almışlardır çok. Bir dahaki bölüme görüşmek üzere diyelim öyleyse. Hoşça kalın.